Sakar Kedi başlıyor.
Evet canlar, bugün evdeki sakar kedi olacağız ve her şeyi kırıp dökeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bu gördüğünüz kedi sakar, bir de böyle hmm, yanlışlıkla yaptım der gibi bakıyor. Başlayalım bakalım ne olacak. Şu an evdeyim ve birinci bölümdeyim. Kediyi köpeği değiştirebiliyorum. İnek falan olabiliyorum.
Boğa oluyoruz, rakun oluyoruz.
Koyun oluyorum, boğa olabiliyorum. Çok iyi.
Rakun falan oluyoruz.
Şu an kedi olarak oynayacağım. Bunun özellikleri varmış.
Diyor bak.
Tamam, güzel.
Diyor. Ay pardon düştük.
Şu an amaç özür dileriz, özür dileriz. Saksı mı? Ay ben bunlar yanlışlıkla, hep yanlışlıkla oldu.
Ay.
Hep.
Radyo ay gitti, bulaşık makinesi gitti.
<laughs> Canlar, amacımız süre boyunca en hızlı şekilde dağıtmak.
Ay ay gitti.
Ya başka bir görevimiz yok ama ben şu buzdolabını aşağı itebiliyor muyum?
Ay. Oo ne kedi ama.
Güzel güzel.
Böyle bir kedim olsun istemezdim.
<laughs> Şu an bu kedi zaten ba- başka boyutta.
Yani bu, bu kedi biraz arsız bir kedi.
Ya şu an ama kedinin görevi de bu. Şu akvaryumu. Önce şunları. Allah.
Oh, eh.
Allah. Heh, güzel televizyon en sevdiğimden.
Ha, çıkmışken şunları çıkartalım.
Kırması kırması en güzel olandan şöyle. Şuradan şöyle küçük bir iniş yapacak mı?
Allah.
Yapamadım. Şu televizyonu kıralım canlar.
Televizyon önce üstünde şey yapman lazım.
Kıramıyorum. Allah'ım kıramıyorum. Güzel. Seni şöyle atınca kırılacaksın mı?
Şimdi iç.
Kırılmadı. Aşağıda çok bir şey yapamadık canlar.
Televizyon niye kırılmıyor ya?
Üst katlara çıkabiliyorsak üst katlara bakacağım süre boyunca. Çünkü üç dakikam var. üç dakikada kırabileceğim en çok şey kırmam lazım ki diğerlerine geçeyim.
Tamam. Şimdi şunların hepsini aşağı atıyorsun. Aa daha yukarısı varmış.
Var var. Güzel. Obidik. Çok zıpladım ya. Bunları bir aşağı iteyim.
Kırılınca yok oluyor.
Allah! Nasrettin Hoca gibi kendi bindiğimi atıyordum aşağı.
<laughs> Onları da itelememiz lazım.
Güzel. Bunlar aşağı, bence de bunu aşağı atmam lazım.
Zeus'u kır orada.
Şunları bir kıralım canlar. Putları devirelim.
<laughs> Aynen.
Putları yıkan kedi oldum.
Bunları yıkan kedi oldu aynen.
<laughs> Güzel.
Woohoo! Hepsi aynı anda gitti.
Şu şeyler aşağı itme, itmem gerekiyor.
Çok iyi.
Dur. Bunları aşağı iteceğim. Ya çünkü dakikam var. Bu dakikada yapabildiğim en iyi şeyleri yapmam. Şu hepinizi bir de itebilir miyim?
Ee, çok zor.
Çok zor. Şöyle.
Şimdi tıkandı.
Dur. Şunu itsem.
Olmuyor.
Burayı kilitledim.
Olmuyor. Olmuyor.
Heh, dur şöyle olabilir belki.
Heh. Ee, aşağıdan gidebiliyor musun?
Aşağıdan gidemiyorum. Böyle takıldım. Bak eliyle de itiyor, gördün mü?
Aynen.
Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim.
Ay çok fena. Atla öbürlerini at. Öbür tarafa atla.
Şöyle kırmam lazım hepsini. Kırdım aslında. Tamam ya, bunu da kırmış sayılabilirim yani.
Aa üstünde gidiyor.
Daha üstte varmış canlar. Bayağı yirmi üç bin para biriktirdim.
Daha da yukarısı var.
Her şeyi kıracağım. Her şeyi kıracağım. Sen daha dur, bunlar ne ki?
Önce bunu bu taraftan şey yap.
Şöyle bir temizleyeyim buraları.
Yani buralar hiç olmamış ya. Diş falan ne geziyor orada arkadaş ya.
<laughs>
Klozete düştü diş. Bir daha takma onu. Bu çok kötü.
Güzel, şunu da şöyle hop inerken indirelim. Ya sanırım benim amacım bunları böyle aşağı itmek, tamam mı? Mesela burada duşa kabini canlar aşağı itmem gerekiyor.
Ee, içinde biri verdiyse çok üzgünüz.
Bunları da sanırım aşağı göndermem gerekiyor. Bak eliyle itiyor. Hop.
Ee, ayna çıktı.
Giderken hop.
Diş, dişler kırıldı orada.
Süper süper. Burayı komple temizledik canlar. Son bir dakika kaldı. İnşallah bitirebiliriz tüm katları. Son kat mı?
Evet.
Sanırım son kat.
Ay daha üstü var.
Var mı? Yok artık ya.
Her katta bir şey var.
Bayağı da seri çalışıyorum ya o hale rağmen.
<laughs> Hatta seri atıyorsun gerçekten.
Şu ata aşağı atalım. Hop. Şuraları kır, şuraları sizi şöyle toplu itemiyorum.
Kırdın mı?
Şöyle daha hızlı iterim diye düşünüyorum. Güzel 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 güzel.
Ee, evet.
Ya taşınacaklarmış dedim, ne gerek var taşınmaya, ben size yardım ederim.
Biz atarız aşağı, her şey, istediğiniz bu olsun.
<laughs> Güzel, dokunduğumda para mı yazıyor? Yok, kırılanlarda para yazıyor.
Evet, kırılanlar para.
Ya bunlar uğraşamam ama ya, yukarı çıkamam yoksa.
Ya bunlar git gel et. Yukarıya nereden çıkıyorsun ki?
Yukarıya nereden çıkıyorum bilmiyorum. Şöyle, şunu şöyle.
Ha. Atamadın ama.
Şunu atamadık canlar, son yirmi saniye kaldı. Nasıl atacağım ya?
Oradan karşıya at. Heh.
Güzel güzel. Yukarıya nasıl çıkıyorum harbiden? Aa! Aa!
Onları kırdığın için üst kata çıkamıyorsun.
Kırdığım için çıkamıyorum üst kata. Neyse sürem bitti zaten. Dur televizyonu bari kırmasaydık ya. Ben üst kata çıkabileceğim mi?
Hayır, kaç? iki, bir.
Allah. Allah. Neyse fena değil canlar. yüz on dokuz tane obje kırmışız. Toplamda da otuz iki bin para kazanmışız. Nasıl ya?
Yani.
Dur. Müzeyi açtık.
E, ama gidebiliyor muyuz? Hayır, açamıyoruz.
Açamıyor muyum? Nasıl açacağım?
Başka kediyi açamıyoruz. Şu an bu kediyle oynamamız gerekiyor.
Tamam anladım da.
Hı, niye mi açamıyoruz diyorsun?
Niye açamıyoruz?
Bilemiyorum.
Parası da yazmıyor. Neyse şimdilik müzeyi oynayalım. Müzedeyiz değil mi?
Hı hı.
Tam müzeyi oynayalım canlar. Bir de müzeyi dağıtalım. Belki açarız diğer şeyi.
Hı.
Müze mi burası? Böyle. Allah'ım dinozorlarmış. Dinozorları atabiliyor muyum aşağı?
Buradan bir karşıya geç. Heh, atıyorsun.
Güzel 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 güzel. Abicim bunlar tarihi eser mi ya?
Kırın kırın.
Bunlar var ya zamanında olsa beni yerdi bunlar.
Ay evet. Yani sen bunların kalıntısı olabilirsin.
<laughs>
Ay yukarıya çıkamıyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu müzede inanılmaz para kazandık.
Çok iyi. Bunlar bir Zeus diyorum.
Bu heykel... Dur. Arkasına...
Her gördüğüme de Zeus diyorum yalnız.
Arkasına nasıl geçebilirim canlar? Bunu benim bunu bir şekilde kırmam lazım.
Geçemezsin. Ya bununla uğraşacağına var ya, diğerlerini kırmıştın şimdiye kadar. Çık şunun kafasına da oradan şey atla.
Heh. Allah'ım üstümde taş var.
Ha kafa, kafanı
Başımın üstünde yerim var. Güzel.
Ya ama şu diğerine sıçrayacak. Yapamadık ya.
Dur sıçrarım. Hiç merak etme. Oo, nasıl bir şey öyle?
Heh. At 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 at.
Bu tarih eser mi? Çok ağır, bunu böyle almayın buralara.
Heh.
Bir daha böyle ağır şeyler almayın müzeye.
Bunları atınca aşağıdakiler de kırılır diye düşünüyorum.
Süper süper süper.
Ya sen yukarıda kalıp öbürlerini de atsaydın ya.
Şunları da kıracağım ya. Para yani sonuçta. Her bir heykel para. Güzel güzel.
Düşünen adam heykeli.
Düşünen adamı da şöyle. Sen çok düşünmüşsün.
Ay.
Bir de benim üstümde düşünüyor.
Azıcık da burada düşüneyim diyor. Ne yapsın?
<laughs> Güzel canlar. Şöyle ikisini birden atamıyoruz. Güzel süper.
Bak duruyor.
Şimdi de bayağı bildiğim müzeyi boşaltıyoruz. Allah Allah Allah. Sen oradan sen buradan.
Ay. Ee, küpeli kız heykeli. Ne küpeli?
Ne kadar çok heykel var. Tüm putları yıktım ya.
Aa, bugün bayağı but kırdım gerçekten.
<laughs> Güzel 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 şuralar.
Geç. Küpeli kız.
Şey, e, Mona Lisa.
O Mona Lisa mı? Mona Lisa'ya saygımız var.
Ne küpeli kızdı bu ya?
Efendim?
E, İnci küpeli kız. Ne küpeli kız?
Bilmiyorum. Mona Lisa'ya dokunmayacağım. Mona Lisa kalsın.
Neden?
Tarihi eser.
Sanki öbürleri değil.
Olsun ya, ben Mona Lisa seviyorum.
Ondan diyorsun.
Aynen aynen, o doğrusu. Şu tabloyu aşağı atmadık.
Öbür tablo evet kırılmadı.
Yemek mi yiyorsunuz tek başınıza? Hiç de beni çağırma. Hiç kedi var mı sofrada? Yok.
Yok.
Görüşürüz.
Hayır kıramadın. O da orada kaldı ha. Aşağıda inemeyeceksin. Çok güzel. Aferin sana.
Ne yapacağım şimdi? Size var bunu çarptırır kırarım.
Benim kedi seni. Hayır. O kırıldı. Tabloya bir şey olmadı.
Neyse öbür taraftan gidelim.
Mona Lisa'yı da şey yapayım. Al ya.
Yok ya Mona Lisa ya o.
Ay. Mona Lisa. Oo, bütün hepsini didin baba didin.
Yok böyle uğraşamam ben canlar. Ben gidiyorum aşağı tarafları karıştırmam lazım. on bir milyon para yaptık. Saniye daha az kaldı.
yirmi beş saniye kaldı.
Aşağı tarafta ne var hiç bilmiyorum. Belki değerli şeyler var.
Koş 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 koş.
Elmas falan var.
Daha hızlı gidemiyoruz mu? Koş.
Uçuyorum. Aa.
Uhu.
Kedileri atın aşağı.
Kediler.
Kediler böyle değildi. Biz buna mı benziyorum ben? Yok yanlış çizmişsiniz.
Hiç olmamış bu. Mısırlılar piramitleriniz hiç güzel değil.
İnşallah içinden şey çıkmaz. Mumya çıkmaz inşallah içinden.
Çıkabilir. Çok da güvenmiyorum.
Bu da Firavun mu? Firavun'un şeyini yıkacağım.
Hayır o tarafa ittin. Açamayacaksın.
Güzel canlar, yine yüz on dokuzlu, burada yüz sekiz çünkü büyüktü taşlar falan, çok iyi para kazandık ya.
Ay bir de hırlıyor mırlıyor falan.
Nasıl ben diğer hayvanlara geçemiyorum ya iki milyonla?
Bence buranın hepsini bitirince geçecek.
Öyle mi? Şu an okula geçtik. Bakalım okulu dağıtalım. Yok bunu oynayamıyoruz.
Bu değil.
Şunu. Güzel, okuldayım.
Evet bütün ödülleriniz ne var?
Bunlar bizim tacımız mı?
Aa, çok kötü düştü. Allah'tan sana bir şey olmuyor.
Aynen. Kitap insanlar için. Kediler kitap okumaz.
Okumaz. At bunları aşağı.
Şöyle atalım o yüzden.
Kedilerin kitap okuduğunu kim görmüş?
Güzel güzel güzel.
At bunları aşağı.
Hop, en sevdiğim hop.
At bunları aşağı.
Hop. <laughs> Güzel canlar, süper.
Bunu şey yapsaydık üstüne çıksaydık bak. Ne diyor? Düşün, düşün de konuş diyor. Düşünmeden konuşma diyor.
Olabilir.
<laughs>
Çok emin değilim. Şöyle hop.
Şu an uydurmuş da olabilir. <laughs>
Aynen. Güzel canlar. Başka ne var? Aa, bilgisayar en pahalı bunlar. Güzel, bunları bir kırmam lazım.
Ee, ya işte yukarıdakiler aşağı devrilirse kırılır.
Şöyle yukarıdakiler dediğim gibi. Aynen aynen, uğraşmaya gerek kalmaz.
Ama kasalar sağlammış demek.
Süper canlar.
Çok da kırılmadı.
Bilgisayar kasaları falan bunlar. Şöyle şöyle
Hoppa.
toplu kıralım.
Düşmeyeydik iyiydi. Ha geri çıkabiliyormuş.
Aynen aynen çıkabiliyoruz. Yukarıda masa falan var canlar. Ben biraz yukarılara da bakacağım. Süre çünkü çok hızlı bitiyor. Güzel. Tahta en sevdiğimden.
Evet.
Şuraları şuraları şuraları.
Yeşil tahtalar.
Şu her şeyi kırdık, <laughs> parçaladık. Toplu olarak atabiliyor muyum?
Evet.
Bunlar hafifmiş canlar.
Öbür taraftan gidiyor mu?
Şuradan şu tren yapayım. İnşallah gidiyordur. Boşa götürmüş olmam. Sanırım boşa götürdüm ya.
Takıldılar. Evet tren yaptın.
Boşa götürmüşüm bu taraftan şimdi. Ah, e, e, e.
Ee, şu dünya şeyleri vardı.
<laughs>
Onları atsaydık ya.
En güzel müzede para kazandık canlar. Buralar kazandırmıyor.
Evet.
Güzel güzel. Yukarıya çıkabiliyor muyuz? Yukarıya da bakacağım canlar.
Artık hiçbir şey yapamadık.
Süper. Giderken toplayabildiğim kadar toplayacağım. Sadece yukarıya çıkamıyormuşuz.
Hayır, hiçbir şey yapamadık. Burası en üst katmış.
Buraya henüz kalkmış. O zaman aşağı inmemiz gerekiyor.
At bunları aşağı.
Giderken şunları da indirelim canlar. Süper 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 süper.
Bilgisayarların hepsini nasıl iteceksin? Monitörleri kır bari.
Geçemiyorum. Ben kaldım arada. Süre bitmeden aşağı bakmak istiyorum sadece.
Çabuk çabuk çabuk. Burayı da kitaplıkları da dağıtmış.
Laboratuvar falan varsa oradakiler pahalıdır diye düşünüyorum.
<laughs>
Güzel canlar. Şöyle aşağı. Aa bak gördüm laboratuvar. Süper süper.
Hehe, beher glasslar falan var.
Şu beherleri meherleri.
Kırmamız lazım.
<laughs> Oo.
Kardeş bütün mumlukları.
<laughs>
Oo, onlar zaten iterken kırılır.
Güzel güzel şu mikroskopları falan. Eğitime karşı bir kedi.
Evet.
<laughs> Güzel.
Aynen. Ya okulu dağıtıyoruz. Müzeye de karşı aslında.
Süper canlar. Ya bayağı böyle eğlenceli yapmışlar. Diğer kedilere hayvanları falan da alabiliyoruz. Bizce oyun çok tatlıydı. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.